Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Bugün 7 Temmuz 2025. Şimdi baktığımız zaman Bank of America 797 milyon lira net satışta bugün ciddi bir satış. Ziraat arkadaşlar 497 milyon net satış. A1 Capital 446 milyon, Gedik 340 milyon, HSBC de 338 milyonluk net satışta gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman net alıcı olarak da aracı kurumlardan Tera Yatırım 699 milyon, Halk Yatırım 406 milyon, Garanti, Tacirler, Bulls da bunları izliyor arkadaşlar. Şimdi bugün en çok işlem hacmini her zaman olduğu gibi Bank of America yapmış gibi gözüküyor. Şuradan da yazdığı gibi 34 milyarlık bir işlem hacmi var gözüküyor. Şimdi arkadaşlar peki Bank of ve Tera neler aldı neler sattı? Bunlar ikisi de arkadaşlar tahtacı diyebileceğimiz durumlar. Aslında esas tahtacı Bank of America ama arkadaşlar Tera'da biraz daha net diyelim aykırı işler yapar mı diyelim, değişik bir şey arkadaşlar ve agresif tahtalarda Tera var diyelim, öyle söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman Bank of America en çok Aselsan almış, 422 milyonluk bir Aselsan alımı var. Yapı Kredi'den 329 milyonluk bir alış net hacim arkadaşlar anlamında. Garantide 305 milyonluk net alım var. Tüpraş'ta 134 milyonluk net alım var. Pegasus'ta da 122 milyonluk net alım var. Bank of'un arkadaşlar net para çıkışı olan hisseleri Ereğli'de 276 milyonluk, Koç Holding'de 209 milyonluk, Akbank'ta 202 milyonluk, İşçi YTR'de 189 milyonluk, Şişeli'de 112 milyonluk bir para çıkışı varken Teremenkul arkadaşlar OYAKC'de 184 milyonluk bir alış var, net alışı. Peol'a baktığımız zaman 179 milyon, Kuyaş'ta 103 milyon, Ades'te 50 milyon, SMR VA'da da 46 milyonluk bir net alışı varken Mavi'de 24 milyonluk bir net çıkışı var. Kardemir'de de 17 milyon, Santek'te 17 milyon, Şişe'de 14 milyon, Türk Hava Yolları'nda 13 milyon bir net para çıkışı var gözüküyor. Tabi burada arkadaşlar Bank of America'nın hacimleri daha fazla, siz kendiniz de görüyorsunuz. Aselsan'a Yapı Kredi'ye yüklenmiş. Ereğli'den Koç Holding'den biraz çıkış yapmış gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım, inşallah yarın borsamız daha iyi gider. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum, sağ olasınız.